Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yaş problemlerine başlıyoruz. İlk videomuzda temel kısımlara değineceğiz ve onlarla ilgili örnekler çözeceğiz. İlerleyen videolarda daha böyle karşımıza çıkabilecek soru tiplerinden sorular çözeceğiz. Bilmemiz gereken kurallardan birincisi, bir kişinin yaşı x ise, yani x olmak üzere bu kişinin a yıl sonraki yaşı dediği zaman yaşına a'yı ekliyoruz. A yıl önceki yaşı derse de a çıkartıyoruz. Yani x eksi a olmuş oluyor. Bir kişi değil de iki kişi olursa iki kişinin yaşları toplamı x, a yıl sonra yaşlar toplamı dediği zaman x artı 2a. 2 kişi olduğu için 2a. 3 kişi olsaydı 3a olacaktı. 4 kişi olsaydı 4a olacaktı. A yıl önceki yaşları toplamı x eksi 2a. Yine 2 kişi oldukları için. 3 kişi olsalardı x eksi 3a. 4 kişi olsalardı x eksi 4a şeklinde söyleyecektik. Şimdi bunları içeren bazı örnekler çözelim. Kemal'in şimdiki yaşı 32 ise 5 yıl önceki yaşı kaçtır? 5 yıl önce dediği için 32 eksi 5'ten 27 diyoruz. 4 yıl sonraki yaşı nedir? Yani şimdiki yaşı 32 ise 4 yıl sonraki yaşı 32 artı 4'ten 36'dır. Ali'nin 5 yıl önceki yaşı 37 ise 7 yıl sonraki yaşı kaçtır? Arkadaşlar 5 yıl önce 37. Şimdiki yaşı kaçtır? 5 yıl önceden şimdiye gelmek için 5 ekliyoruz. Yaşı 42 olmuş oluyor. 7 yıl sonraki yaşı yine 42'ye 7 ekliyoruz ve 49 olarak bulmuş oluyoruz. Merve'nin 6 yıl sonraki yaşı 21 ise 3 yıl önceki yaşı kaçtır? Soruda 3 yıl önce var. 6 yıl sonra var. Bir de şimdi diyeceğiz arkadaşlar. Bunu her zaman kendimiz ekleyeceğiz şimdiyi de. 6 yıl sonraki yaşı 21 ise şimdiki yaşı 6 eksik olması lazım. Çünkü 6 yıl sonraki yaşı verilmiş. 21 eksi 6'dan 15'tir. 3 yıl önceki yaşı içinde 3 çıkartıyoruz. 3 yıl önceki yaşını 12 bulmuş oluyoruz. İki arkadaşım bugünkü yaşları toplamı 20 ise 5 yıl sonraki yaşları toplamı. Yaşlar toplamı 20 artı 5 yıl sonra bunlar 2 kişi olduğu için 2 ile çarpıyorum. Yani ikisi de 5 5 büyüyeceği için toplamda 10 büyümüş olacaklar. 20 artı 10'dan 30 olmuş olur. 3 yıl önceki yaşları toplamı 3 yıl önce dediği için çıkartıyorum. 3 çarpı 2. İkisi de 3'er küçüleceği için 2 ile çarpmış olduk. 20 eksi 6'dan 14 olmuş olur.
5 arkadaşım bugünkü yaşları toplamı 72 ise 4 yıl önce, önce dediği için çıkartıyorum. 4 yıl dediği için 4, 5 arkadaş olduğu için çarpı 5. Hepsi 4 4 4 küçüleceği için 72 eksi 20'den 52 olmuş olur. 4 yıl önceki yaşları toplamı. 3 sonraki yaşları toplamı derse de 72 artı 3 çarpı 5 arkadaş 15 olur. 72 artı 15'ten 87 olmuş olur. Devam ediyoruz arkadaşlar. 6 kişilik bir grubun 4 yıl önceki yaşları toplamı 40. 4 yıl önce 40. 5 yıl sonraki soruluyor. Biz şuraya bir de şimdiki diyelim. Arkadaşlar bunlar 6 kişi. 4 yıl önceden şimdiye gelmek için 40 artı 6 çarpı 5, 6 çarpı 4 diyorum. 4 yıl önceden şimdiye geliyoruz. Hepsi 4'er yaş büyüyecek. 6 kişi oldukları için de 6 çarpı 4'ten 24, yani 64 olmuş olur. Şimdiki yaşlar toplamı. 5 yıl sonraki yaşlar toplamı da 64 artı 5 çarpı 6, yine 6 kişi oldukları için 30 olur. 64 artı 30'dan cevabımız 94 olmuş olur. Ali'nin yaşı 24, Veli'nin yaşı 16'dır. Kaç yıl sonra yaşları toplamı 64 olur? Ali, Veli diyorum. Birinin yaşı 24, birinin yaşı 16. X yıl sonra Ali X büyüyecek, Veli de X yaş büyüyecek. Yaşları toplamı 64 olur diyoruz. Toplarsak 40 artı 2x eşittir 64. 40'ı karşıya attık. 64 eksi 40 eşittir 24 olur. Her iki tarafı 2'ye bölersek x eşittir 12 olmuş oldu. Ali, Ahmet ve Mehmet'in yaşları toplamı 72'dir. Kaç yıl önce yaşları toplamı 42'dir diye sormuşuz. Şimdi x yıl önce olsun. X yıl önce dersem Ali, Ahmet ve Mehmet hepsi x'er yaş küçüleceği için yaşları toplamı şu an 72. Hepsinden x çıkarttığım zaman toplamda 3x çıkartmam lazım. Eşittir 42 diyorum. 3x'i karşıya aldım. 42'yi bu tarafa, 72 eksi 42'den 30 eşittir 3x. Her iki tarafı 3'e böldük. X eşittir 10 olmuş olur. Yani 10 yıl önce yaşları toplamı 42'dir. Evet arkadaşlar, bunlar temel kısımlardı. Sonraki videolarımızda daha böyle güzel soru örnekleriyle karşınıza çıkacağım. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.